Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yayla çorbası yapacağım. Gerekli malzemeler: 1 çay bardağından 2 parmak kadar fazla pirinç ekliyorum. Ondan sonra pirincimin üzerine sıcak su ekliyorum ve ocağımın altını açarak kaynatmaya başlıyorum. Ara sıra mutlaka karıştırmayı unutmayın çünkü pirinç bazen suda haşladığınız zaman bile yapışabiliyor. Ve pirinçlerim kaynadığı zaman ben artık miyanemi hazırlamaya başlıyorum. 400 gram kadar yoğurt hemen hemen 2,5 su bardağına denk geliyor. Üzerine bir tane yumurtanın sarısını ekliyorum. Ve bir dolu dolu yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Güzelce çırpıyorum. Hiç topak kalmamasına özen gösteriyorum. Kesilmemesi için ilk önce kaynattığım suyumdan birkaç kepçe içerisine atarak karıştırıyorum. Isısını beraberleştirmek amaçlı. Çünkü direkt dökerseniz hemen keser. O yüzden ısısını beraberleştirip ondan sonra içerisine dökeceğiz. Ve parmağımızla hafif bir kontrol ediyoruz. Ondan sonra hazırladığımız miyaneyi çorbamızın içerisine karıştırarak, kesinlikle karıştırarak döküyoruz.
Ve altını açarak kaynamaya bırakıyoruz. O kaynadığı zaman siz kenarda bir tane küçük tavaya tereyağı alıyoruz ve üzerine bir yemek kaşığı kadar nane ekleyerek naneli yağ yapacağız. Naneyi kavuracağız yağda. Ve kokusu çıkana kadar kavurduktan sonra direkt çorbamın içerisine ekliyorum. Ondan sonra da bir 10 dakika kadar kaynatıyorum ve siz bunu zaten pirincin sertliğine bakarak anlayabilirsiniz. Pirinciniz yumuşamışsa olay bitmiştir. Ve en son olarak ocağın altını kapattıktan sonra tuzumu ekliyorum. Çünkü tuzu öncesinde eklerseniz çorbanızın kesme ihtimali var. Ve yayla çorbamız hazır. Çok pratik, çok basit ve çok güzel. Tadı da çok güzel bu arada. Evde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Afiyet olsun diyorum herkese. Yapacak olanlara da şimdiden başarılar diliyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi ve güzel bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.